Memoli, peki sen bu raporun, bu reçetelerin gerçek olduğunu nereden biliyorsun?
Efendim şef. Aslında bunları kralın evinde bulduğumda ben de ilk başta inanmamıştım. Arkasında iz bırakmamak için koskoca evi kül eden birisi yine de küller arasına sahte izler serpiştirip bizi yanlış hedeflere yönlendirebilir diye düşünmüştüm.
Bence de bu iyi bir plana benziyor.
Ama sonra hem reçeteleri hem de rapordaki tahlil merkezlerini araştırttım.
Ne buldun peki?
Bütün tahliller aynı kişiye ait. Yani en azından kan grupları ve diğer bulgular tıpatıp aynı. Tek farklı olan şey ne biliyor musunuz?
İsimleri?
Aynen öyle Cem. Aynen öyle. Bizim binbir surat kral hastaneye, doktora giderken hatta tahlil bile yaptırırken her defasında başka bir kimlik kullanmış.
Yine de biz bu sonuçların ona ait olduğundan emin olamayız.
O ölüyor şef. Kral ölüyor. Zaten 20 yıl hayalet olup sonra aniden ortaya çıkan ve geçmişte yaptığı bütün yanlışları teker teker düzeltmeye çalışan, hatta en büyük düşmanından, benden bile özür dileyebilen bir insanın halini başka türlü nasıl açıklayabilirsiniz ha? Başka nasıl açıklayabilirsiniz?
Şu an o kadar mesudum ki Melek.
Ne?
Yani onca böyle merdiven arası flörtünden ve kesişmesinden sonra böyle seninle yolda yürümek çok güzel.
Merdiven arası flört mü?
Sana çıktım dersem kızar mısın acaba?
Ne? Çıktığım mı?
Geçen gün böyle okulda arkadaşlarla birlikte öğlen yemeği yiyoruz. Tabii çocuklar yemek yerken sormuş bulundular. Dediler ki bana, Rambo ben, senin çıktığın var mı dediler. Ben de bak böyle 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 boynu bükük bir şekilde hayır benim çıktığım yok dedim. Ama yarın sorarlarsa evet benim çıktığım var diyeceğim.
Tabii de yanında benim adımı vermezsen çok sevinirim.
Ne senin adını vermeyeyim mi?
Yani diyorum ki bu çıkma olayı bir süre aramızda kalsın.
Annen kızar tamam canım.
Yok, daha çok fenalık geçirip bayılabilir.
Ne?
Yani tabii kızar diyorum annem.
Tamam canım, senin annen sana kızar, benim annem bana kızar.
Senin annen niye kızıyor?
Çünkü ben böyle ilk kez bir kızla dışarı çıkıyorum annemden izin almadan da.
Nasıl yani? Sen bir kız arkadaşına dışarı çıkmadan önce annenden izin mi alıyorsun?
Yok aslında almam gerekmiyor.
Ha iyi o zaman.
Ama tarihte daha önce böyle bir olay gerçekleşmediği için izin alıp almamam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Annem bizi böyle görse çok kıskanır biliyor musun?
Kıskanır mı?
Ne yapsın kadıncağız? Ben biricik olayım tabii ki. Yani o da evde yalnız kalıyor ve canı sıkılıyor.
Merak etme Rambo. Ben anneni yalnız bırakmana izin vermem zaten.
Var ya aslında izin versen ne güzel olur biliyor musun?
Nasıl?
Şöyle böyle yolları ovaları yayılır her gün gezeriz seninle ha.
Tabii tabii gezeriz. Önümüz bahar nasıl olsa. Hatta parka koşmaya bile gideriz.
Önümüz bahar değil mi?
Hı hı. Hadi gel, benim karnım çok acıktı. Gel hadi gel.
Hadi.
Diyorum ki bence hamburgerleri paket ettirmeyelim çünkü yolda soğuyabilirler.
Bence de Melek.
Bence oturup hemen orada yiyelim.
Bence de Melek.
Bence ben çok çirkin bir kızım.
Bence de Melek.
Hı?
Aman be! Ben de öyle demek istemedim.
Tamam tamam hadi. Ben düşürdüm seni tuzağa.
Bence sen dünyanın en güzel kızısın Melek.
Tabii tabii az önce öyle demiyordun ama.
Ya Melek ya.
<laughs> Tamam şaka yaptım. Hadi gel bu taraftan gidelim.
Cem, Tayfun siz burada kalın. Hastaların başında kalabalık yapmayalım.
Baş üstüne.
Baş üstüne şef.
Ben de kalsın.
Ne oldu Ege güzeli?
Ben hep böyle hastanelerde kötü olurum.
Aa ne garip. Beni de hep hastane tutar biliyor musun?
Hastane mi tutar?
Yani ben de ne zaman böyle hastaneye gelsem bir tuhaf olurum, kötü olur, fenalaşırım filan yani.
Özellikle de tentürdiyot falan gördüğü zaman baygınlık geçirir bizim Memoli.
Tamam kesin. Eleni sen de kal burada. Memoli sen benimle gel. Sen balıkçıyla konuşacaksın, ben de oğluyla. Çapraz sorgulamada bir şeyler bulabiliriz belki.
Onun yerine ben oğluyla konuşsam şef.
Olmaz.
Ama şef biliyorsun adam...
Memoli, biz polisiz. İntikam timi değil. Hadi yürü çabuk.
Başüstüne şef.
Memoli ne istiyor bu balıkçı Mustafa'nın oğlundan?
Geçen defa son anda kaçırdı o adamı elinden de onun için böyle davranıyor.
Sonunda mı?
Bayağı boğuşmuşlardı.
Aa.
Tabii canım, balıkçı Mustafa'nın oğlu olmasaymış. <laughs> Memoli abim çoktan yakalamıştı kralı Belgin Hanım'ı.
Hii, o zaman çok kızdırmış olmalı Memoli'yi.
Çok çok.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun başkomiserim.
Hangi oda Mustafa Bey'in odası?
Şu oda başkomiserim. Bu odada da oğlu Altay Bey yatıyor.
Ben sorguya başlayayım o zaman.
Memoli.
Ya en azından bir kafamı uzatsaydım kapıdan şef.
Memoli.
Başüstüne şef.
Siz niye geldiniz buraya? Gidin hemen diğer görgü tanıklarıyla konuşun. Ha bir de güvenlik kameralarının kayıtlarını istiyorum. Oradan bir şeyler çıkartabiliriz.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
İçeride kim var?
Doktor Bey var.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.